Wow. Devam.
Evet. Buradan nereye?
Bence yılbaşı için hediye almak isterim. Birkaç dükkana baksak.
Olur bakalım gelmişim buraya. Zaten her yerde indirim var galiba.
Dehşet kalabalık. Bu ne? <laughs> Çok kalabalık.
Hangi dükkana geleceksin Şeker?
Tiger'a gidelim bence. Çünkü şey, e, yarın yılbaşı ve yılbaşında tombala oynayacak. Tombala için hediye almamız gerek. Burası çok güzel.
Tiger'a mı?
Evet.
kırk beş dakika yedik arkadaşlar.
Ama ben
Videonun arasını kesmeyeceğim ki siz de benimle aynı şeyleri yaşayasınız Öykü Tiger'da gezerken.
Tiger'ı çok severim. Tiger'ı bence herkes çok sevmeli. Yani Tiger sevilmeyecek bir yer mi? Bence değil. Burayı göster bir, çok güzel. Mükemmel süslediler.
Burası değil miydi saat başı bu geyikler hareket eder falan?
Hayır.
Burasıdır.
Hayır.
Evet.
Geyikler hareket etmez ki, sadece müzik çalar. Saat saat başı bir şey olur.
Ha e tamam işte aynen.
Müzik başlar.
Aynen aynen. Yanlış söyledim, onu söyledim.
Işıklar yanar falan.
Hadi yürü gidelim Tiger'a.
Hadi gidelim. Çok güzel.
Buraya girmek ister misin?
Yo, sen?
Yok. Tamam.
Gidelim. Yani sürekli aynı şeyi söylermişim gibi olacak aşkım ama aşırı kalabalık. Şaşkınım. Sen?
Bir gün mesela bir event olsa, bir aktivite. Nasıl istedim? Bir, birinden on üstünde bir puanlamanı isterim. Tamam, fantazi, fantazi bir aktivite uyduruyorum kafamdan.
Ne?
Mesela en sevdiğim makarna domateslidir.
Evet.
Tiger'da oyuncaklara ve bütün eşyalara dokunurken domatesli makarna yedirdiğini düşün birinin sana. Birinden on üstünden kaç puan verin bu etkinliğe?
Ben eşyalara dokunurken bir bana makarna yedirecek.
Sen hepsini gezeceksin, elleyeceksin, hepsini oynarken hepsiyle. Bir de sana makarna yedirecek bu arada, çok açsın.
Biraz
Veya Tiger'ın en güzel köşesinde oturup domates soslu makarna yiyeceksin.
açıkçası iki puan veririm.
Saçmalık.
Vallahi iki puan veririm.
Niçin?
Çünkü ikisi de çok sevdiğim iki aktivite, ikisini birleştirmek istemem. İkisini ayrı zamanlarda yaşamak isterim.
Beklediğim cevap bu değildi.
Ama bugün biraz zor bir günümdeyim galiba ama cidden ikisi de çok sevdiğim aktiviteler. Birleştirmek yerine birini başka zaman, birini başka zaman yaşamak daha güzel gelir.
Neyse zaten böyle bir şey olmayacaktı ki.
Olmasın, gerek yok.
<laughs> Tamam o zaman hadi yürü gidelim.
Ama güzel soruydu. <laughs> Üzülme yani. <laughs> Sorunu beğendim. İşte Tiger. I love you.
Love you too.
I love you. Ne alabilirim? Az önce dükkana girdik. Ben böyle arkamda konuşurum Çağrı zannettim. Ama meğer bu kadınmış. <laughs>
Kad
Ama aynı renk giyersiniz. O yüzden.
Bebeğim sadece aynı renk giyerik. Kadının saçları var kırmızı. Gözlük takar.
Hayır, dönüp bakmadım ben. Sadece böyle dururdum. Biraz böyle yandan simanı gördüm. Yani o kadınınkini gördüm, sen zannettim. <laughs>
Yo no soy marinero, yo no soy marinero. Let's sing the chorus.
Oh, sonunda oturduk bir yerlere.
Çok yorulduk. Ama bence çok güzel bir gündü. Ne düşünün?
Ben biraz uyuklarım çok gezdiğimizde.
Evet, özellikle sen bir e, dükkana girersek ve o dükkan sıcaksa mahvolun.
Birazcık uzun gezelim sonra.
Uzun gezmem sadece her reyona bakmak isterim.
<laughs> Aynen, uzun olur öyle biraz büyük bir yere gittiğimizde.
Aynen.
Nasıl geçti günün?
Günüm çok güzel geçti. Bence bugün çok güzel bir gündü. Ve ilk vlogumuzu çektik bugün. O yüzden daha birazcık heyecanlıydık açıkçası. Ve bence çok güzel bir güne denk getirdik. Umarım sesimiz gider.
Sesimiz gider herhalde. Gitmezse de izledikten sonra alt yazı eklerik. Ağzımızı okuyabilen varsa ya da.
Aynen. Şey, şimdi bugün ne yaptık? Ne yaptık bugün?
Bugün...
Eşkit.
Bugün normal...
Eşkit.
Ha?
<laughs> Bir dakika. Ya birazcık durdurabilirim.
Ne oldu? Yok durdurma.
Baştan başlayalım. Aksaklıktan dolayı az önceki videoyu kesmek zorunda kaldık. Şimdi devam ediyoruz.
Ne yaptık bugün? Nasıl geçti günün?
Ee, merkeze geldik. Güzel güzel gezdik. Bol bol yürüdük. Çok kalabalık vardı. Ee, ve yılbaşı hediyeler aldık. Küçük küçük minik minik şeyler aldık. Gösterelim mi?
Olur.
Yarın akşam çünkü tombala oynayacağız. Ve tombalada ödül olmazsa olmaz. O yüzden birkaç küçük bir şey aldık. Ben vereyim, sen aç istersen.
Bunları açayım.
Ha, gösterelim.
Bunun pipetini verdi.
Biri bu. Şöyle bir şey.
İşte böyle bir şey.
Al. Sonra böyle bir bardağımız var.
Bu bardağa bayıldım ben, inşallah bana çıkıyor.
İnşallah. Sen demek ben demek sonuçta.
Aynen.
Sana çıktı bana çıktı aynı şey.
<laughs> Sen de kullanın.
Çok iyi paketlemiş ha. Şöyle bir bardak. Sen de diğerini göster.
Ve bir tane portable küçük masaj aleti. Büyük ödülümüz.
Bence çok güzel ve herkesin alması gereken bir ödül, sence?
Bizde var böyle bir şey, çıkmasa da olur.
Ama bizimki büyüktü. Bu küçük daha kolay, hemen yaparız.
E ne var bir bunlar kaç? E yaparım ben sana istediğimde.
Neyse, teşekkürler.
<laughs> Bir şey değil.
İnsanın akupunkturist ve fizyoterapist sevgilisi olması çok güzel bir şey. Ben bu konuda kendimi aşırı şanslı hissederim bu arada. Çünkü başım ağrır derim ve sihirli parmaklarıyla böyle böyle bir şeyler dokunur, böyle özel noktalar var. Ve başım geçer.
Free tedavi var evde.
Sağ ol.
Ne demek? Teşekkür ederim.
<laughs>
Başka bunun dışında aslında bu bizim klasik bir off günümüzdü. Genelde bu tarz şeyler yaparız.
Aynen, yani öyle bir planımız yoksa çıkıp buraları gezerik. İşte bir dükkanlara girerik, kahve içerik, keyif yaparık yani.
Kahvecik içerik. Favori aktivitemiz zaten oturup kahve içip sohbet etmek.
Aynen, çok severik ya.
Aynen, genel, genelde böyle şeyler yapardık. Ekstra bir şeyler etmedik.
Aynen. Bunu göstermek istedik. Ee, şimdi de son bir yere gidecek ve bitecek videomuz. Gideceğimiz yer sürpriz.
Sürpriz.
Evet, şimdi son durağımıza geldik. Neredeyiz biz aşkım?
Şimdi ticaret meydanındayız. Praça de Comercio.
Aynen. Sen lütfen engin bilgilerinden anlat. Nedir bu ticaret meydanı?
<laughs> En gibi bilgilerim. Ticaret meydanı şimdi
bin yedi yüz elli beş.
bin yedi yüz elli beşte bir deprem olmuş Lizbon'da ama çok büyük bir deprem. Bayağı şehrin yüzde sekseni falan yıkıldı. O zamanlarda da bu meydanın olduğu yerde kralın sarayı varmış. Bir kraliyet sarayı varmış. Deprem olduğu sırada kraliyet ailesi burada değilmiş ama bütün saray falan her şey de yıkılmış.
Çok büyük bir depremdi yani. Lizbon tamamen aslında şu an bu gördüğümüz yapıların çoğu deprem sonrası yapıldı yani. Bayağı yıkıldı.
Aynen öyle.
Yıkıcı bir depremdi.
Hatta bununla ilgili bir müze de var. Gelirseniz buraya, deprem müzesidir sanırım adı.
Aynen, biz de gitmedik hiç ama gidelim bir ara.
Earthquake Experience, deprem experience mi?
Deneyimi.
Deprem deneyimi gibi bir şey var. Biz de gitmedik daha ama işte bu depremden sonra da e, saray yıkılınca kraliyet ailesi burayı bir meydan yapmış. Burası sanırım Avrupa'nın en büyük meydanlarından biridir gerçekten de.
Aynen. Çok büyüktür ya. Ve burada da bir heykel var.
Çok büyüktür.
Bu heykelin anlamı neydi?
Bu heykelin bu heykelin anlamını çok bilmem ama heykelin alt tarafında birazdan gösterecek böyle yılanlar var.
Onlar heykelle bir bağlantısı var diye düşünürdüm ben ama okuduğum bir şeyde dedi ki kuşlar falan gelmesin diye yapmışlar. <laughs> Pisleme, pislemesin diye oraya. Neyse işte ticaret meydanının kullanım amacı da şu an meydandır ama ondan önce bu depremden sonraki kullanım amacı sömürge devletiydi ya Portekiz. Bütün yurt dışından getirdikleri kölelerdir veya hazinelerdir veya topladıkları, buldukları şeylerdir.
Veya baharatlar, tuzlar.
Baharatlar, tuzlar, her şeyi burada getirirlerdi tam nehir kenarında. Orada nehir kenarı var. Getirirlerdi oradan bu kapıdan geçip bütün Lizbon şehrine dağıtırlardı. Bu kenardaki yapılar da bir döndür kenara, bu kenardaki yapılar da hala daha vergi dairesi falan olarak kullanılır. En kenardakiler de biraz daha o taraf ters giderek.
Gözükmez ama şu an orada şey var.
Neyse döndürecek en kenardakiler de kralın binalarıydı. Kral ilk gelen malzemelerin hepsini kendi kontrol ederdi. Bakardı ne var ne yok, alacağını alırdı. Ondan sonra şehre giderdi.
Aynen, yani ticaret meydanı denmesinin amacı buradan ticaret ticaret buradan yapılırdı yani. Nehir var bu tarafta, şu tarafta. Ve buradan gelirdi mallar ülkeye ve buradan ticaret başlardı. Bu nedenle ticaret meydanı adı aslında.
Bugün de bir etkinlik var galiba.
Galiba.
Nedir anlamadım ama.
Ben de anlamadım. Böyle bir sahne kurmuşlar. Şimdi ticaret meydanı bu şekilde. Bence bir genel gösterelim.
İşte aynen. Tamam, bir bakalım etrafa.
Ondan sonra en sonda beni büyüleyen şeyi göreceksiniz. Son olarak en güzel yere gidiyoruz ve bunu göreceğim son iki gün.
<laughs>
Çok üzülürüm. <laughs> Çok güzel. Hazır mısınız?
Hazır mısınız?
Gösteriyorum.
Göster. Dev bir ağaçtır bu arada, biraz daha diye çok belli değil ama.
Aynen. Avrupa'daki e, en büyük yılbaşı ağacıymış diye gördük internetten. E, mükemmel, çok güzel. Işıl ışıl. Gösterelim. Nasıl gösterebiliriz bunu daha güzel?
Dur. Dur ben seni çekeyim ondan da dur.
Evet, şu anda ağacın içindeyiz.
Ağacın içine girdik.
<laughs> Videoyu burada sonlandıralım bence. Çok güzel çünkü ışıl ışıl.
Tamam. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Bu bizim bir klasik bir günümüzdü. Umarım keyif almışsınızdır. Lütfen ve lütfen abone olun.
Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı.
Beğenmeyi unutmayın.
Ayrıca bir fikriniz varsa bize söyleyebilirsiniz. Bu videoları daha çok beğendik, bu tarz ilerleyin falan gibi. Ona göre de bir bakar yani.
Teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.